Asist Analiz'den Doldur Boşalt'tan herkese merhabalar. Bugün artık Süper Lig'de son haftalara girmiş bulunuyoruz ve Alanyaspor'la Fenerbahçe'nin berabere kalmasından sonra Beşiktaş'ta çok önemli bir avantaj elde etti. Fenerbahçe'nin Alanya maçıyla başlayalım. Tabii Fenerbahçe için çok kritik bir maçtı ama Alanya'nın da Avrupa Kupası iddiası devam ediyor. Ligin ortalamasının üzerinde bir tempo ve keyifle oynandı. Her ne kadar golsüz geçmiş olsa da. Bu maçla ilgili gelecek dönemde akıllarda kalacak hadise Çağdaş Atan'ın Gökhan Gönül'ü sürekli teke tek bırakan ve Davidson'la kırmızı kartla attıran taktik hamlesiydi bence. Mubanje'yi hem sol bek hem sol stoper gibi oynatıp 3-2-4-1 şeklinde tanımladı kendi dizilişini. Üçlü savunmanın önünde Salih ve Siopis oynadı. Sol önde de Davidson ve ona yakın hareket eden Berkan vardı. Berkan da çok genç, süratli bir iç oyuncusu, merkez oyuncusu. Biraz Mateo Kovacic'e benzetiyorum ben Hırvatistan'daki. Sağ önden Efecan da Davidson'a ters kanada o tip tehlikeli ara toplar atmaya başlamıştı. İkinci ara topta da Gökhan Gönül'ü Davidson teke tekte yakaladı ve cezayı kesti, kırmızı kart oldu. Tabii orada şunu düşünmüş olmalı Çağdaş Hoca. Sağ önde oynayan Mesut Özil işte 57 gün sonra tekrar döndü. 33 yaşında, arkasındaki Gökhan Gönül 35-36 yaşında. Aralarında mekik dokumak zorunda olan oyuncu da Ozan Tufan. Hani Ozan öyle bir mücadeleyle oynayacak ki hem Mesut'un arkasını toparlayacak hem Gökhan'ın önünü toparlayacak. Gökhan da çıkmıyor. Orada da tabii Alanyaspor'da hem Berkan hem Davidson var. Ozan Tufan da her ne kadar böyle iki kale arasında dikine gitgelleri çok yapan bir oyuncu olsa da merkezde serbest oynamayı seven bir oyuncu. Yani pozisyon sadakatiyle oynamak ve defansif görevleri tamamen yerine getirmek isteyen bir iç oyuncusu değil. Daha çok serbest oynamak isteyen bir iç oyuncusu ve o serbest oynadığında Gökhan'ın önü daha da boş kaldığı pozisyonlar oldu. Davidson kendi ortalamasının oldukça altında bir maç oynadı aslında. Çok daha fazlasını yapabildiğini biliyoruz. Ama Çağdaş Atan'ın onu sürekli Gökhan Gönül'le geniş alanda bir de birebir bırakan taktiği net şekilde sonuca gitti. İyi bir driblingçi Brezilyalı Davidson teke tekte yakaladığı pozisyonlarda zorladı zorladı ve en sonunda da savunma arkasına iyi sızdığı pozisyonda kırmızı kartı aldırdı rakibine. İkinci yarıda Alanyaspor'un daha etkili olduğunu biliyoruz ama sanki tıpkı Galatasaray'a yenildikleri maç gibi, yine iç sahada Galatasaray'a yenildikleri bir maç gibi hücum ettiler. Rakip savunmacıları ceza sahasının içine kadar gömüyorlar. Adeta böyle topla birlikte rakip savunmayı da kalenin içine sokacak gibi hücum ediyorlar. Çok fazla zorlama, çok fazla karambol. Rakibi ittirerek bir hücum. Rakip savunmanın arkasına geçen organizasyonları üretmekte biraz problem yaşıyorlar. Burada bir de ben Alanyaspor eğer devre arasında bir bitirici santrfor problemini çözmüş olsaydı belki Fenerbahçe ile şampiyonluk veya ikincilik mücadelesi için bu maça çıkıyor olabilirdi diyorum. Çünkü sene başından beri hem Mustafa Pektemek öyle çok skorer bir oyuncu değil, bitirici bir santrfor değil. Hem Babacar öyle, hem Barreiro öyle ki Barreiro sezona çok iyi başlamıştı ama o da 5-6 golde kaldı sadece. Santrforlarının gol sayılarına baktığımız zaman zaten Alanyaspor'un problemini görüyoruz. Yani bu kadar çok üreten, her maçta böyle büyük maçlarda bile 4-5 tane gol pozisyonu üreten ki işte son olarak mesela Beşiktaş'a deplasmanda da pozisyonlar bulan Babacar'ın 2 tane falan böyle boş kaleye atamadığı pozisyonlar vardı. Bu kadar pozisyon üreten bir takımın eğer devre arası bile iyi bir bitirici sorunu çözseydi belki şimdi şampiyonluk mücadelesi veya ikincilik mücadelesi veren takımlardan bir tanesi olacaktı ki üstüne skorerlerinden Bakasetas'ı kaptırdılar devre arasında. Benim en büyük eksikliği olarak bunu görüyorum Alanyaspor kadrosunda, bir bitirici santrfor. Bülent Kalafat'ın da sevgili arkadaşım futbol yorumcusu, onun da güzel bir teorisi var. Alanyaspor'da aynı zamanda sırtı dönük oyunu iyi yapabilen bir hücum oyuncusu yok. Sırtı dönük oyunu iyi yapabilen bir hücum oyuncusu olsa orada çok Davidson da çok daha etkili kullanılır. Geriden merkezden gelecek olan oyuncular da çok iyi kullanılır. Hem Babacar'ın hem de Barreiro'nun hem de Pektemek'in sırtı dönük oyunlardaki etkisizliği de Alanyaspor'un yine hücum çeşitliliğini daraltıyor ve çok fazla ön alanda karamboller ve ön alanda böyle rakibi döverek hücum etme. Çok bilindik hücumlar yani yapılan şey ortalar, rakip savunmayı cepheden karşılayarak gördüğü ortaların kesilmesi Salih ve şey üzerinden. Sadece Juanfran'ı birkaç kez sıfıra indirebildiler ama onun dışında sıfıra inip orta yapamadılar. Juanfran'ı etkili kullanıyorlar. Efecan ve Salih'in üstün oyun zekası ve tekniğiyle Juanfran'ı çok iyi sıfıra indiriyorlar ama onun dışında pek fazla sıfıra inemeyip uzak ortalar yapıyorlar ve bunları da rakiplerin karşılaması kolay oluyor. O yüzden bir kez daha böyle Alanyaspor'un hücum ettiği, güçlü oynadığı ama yine gol atamadığı bir maç gördük. Alanyaspor'u ve Çağdaş Atan'ı kutluyorum. Önümüzdeki sene umarım bu bitiricilik ve sırtı dönük hücum oyuncusu problemini çözüp daha da güçlenerek devam ederler diyeyim ve Beşiktaş'a geçeyim. Beşiktaş'ta aslında Rizespor karşısında Sergen Yalçın'ın mükemmel bir planı ve mükemmel bir galibiyeti var. Gökhan Töre'yi gizli 9 olarak değerlendirdi ve Gökhan Töre'den mükemmel bir performans aldı. Çok iyi bir oyun vardı. Rize'de zaten ne zaman böyle iddialı konuşsalar kendi sahalarında 3-4 yiyorlar. Daha önce Galatasaray'a karşı da Galatasaray'ın kadrosundan daha iyi kadromuz var deyip 4 tane yemişlerdi kendi sahalarında. Şimdi de her ne kadar son dakika golleri olsa da 3'e 4'e 5'e gidebilecek bir mağlubiyet alıyorlardı. İddialı oldukları zaman bu problemi yaşıyorlar. Tabii Sergen Yalçın'ın bu mükemmel oyunundan, yarattığı oyundan, işte Gökhan Töre tercihinin doğruluğundan vesaire bahsedemiyoruz. Çünkü son haftalarda sürekli sahanın dışına çıkıyor ve sürekli gerilimi arttıran açıklamalar yapıyor. Tabii bunu futbolcuları da yapıyor. Josef de Souda'nın bir işte teşvik primi iddiası oldu. Ahmet Nur Çebi'nin son haftalardaki iddiaları çok yüksek perdeden ve geren açıklamalar. Ve Sergen Yalçın da bunlara daha da yüksek perdeden eşlik etti.
İki ihtimal görüyorum. Bir tanesi politika bu. Yani kendi futbolcularını son haftalar öncesi hırslandırmak için yapılmış küçük bir tiyatro olabilir. Birçok teknik direktör bu yola başvurur. Bu olabilir ve bu nasıl bir geri dönüş alır onu bilmiyorum. Ama biraz antipatik olduğunu söyleyebilirim. İkinci ihtimal bunun Şenol Güneş Ümit Özat kavgasında yaşandığını düşünüyorum. Şenol Güneş Ümit Özat'la ilgili küçük bir espri yaptı. Fakat Ümit Özat muhtemelen bu açıklamayı izlemedi. Kendisi izlemedi veya duymadı ve yanındakiler ona yanlış bir şekilde aktardı muhtemelen ve çok sert bir çıkış yaptı Şenol Güneş'e karşı ve işte uzun süredir araları oldukça bozuk. Sergen Yalçın basın toplantısından sonra Ömer Erdoğan'ın basın toplantısını izledim. Hiç de öyle Sergen Yalçın'ın parlamasını gerektirecek bir açıklama yapmıyor adam. Sezonun final maçlarından bir tanesi, iki tane çok iyi futbol oynayan takım, insanların gözünün olacağı işte Hatay Beşiktaş maçı. Ömer Erdoğan gayet lisan-ı münasiple düzgün bir açıklama yapıyor ki zaten tüm kariyeri boyunca genç hocanın tüm basın toplantılarında son derece naif bir karakter görüyoruz. Yani hiç öyle ortamı gerecek de işte hırslandıracak açıklamaları falan olmuyor. Muhtemelen Sergen Yalçın Ömer Erdoğan'ın röportajını kendi basın toplantısını kendi izlemedi veya dinlemedi ve etrafındaki insanlardan kendisine bu yönde bazı telkinler gelmiş olacak ki böyle çok gereksiz açıklamalarda bulundu. Tabii teknik direktörlerin etrafında çok fazla dal kavuklar olabiliyor veya işte fanatikler olabiliyor. Tarafta çok taraftar gözüyle bakanlar olabiliyor ve yanlış aktarabiliyorlar bunları. Hocaların daha aklı selim davranıp daha tedbirli olup kendileri dinlemeleri gerekir. Kendileri hakkında ne söyleniyorsa. Kendileri dinleyip izlese bu tip problemlerin hem Ümit Özat Şenol Güneş tartışmasında hem de bu tartışmada olacağını hiç sanmıyorum açıkçası. Böyle bir yanılsama olmuş olabilir. Ve Sergen Hoca ile ilgili şunu söyleyeceğim. Tabii ben daha ilk doldur boşalt programlarından bir tanesinde Eylül ayında falan bu Rozier'ler işte Ghezzal'lar ya yeni geldiğinde ya da gelmemişti herhalde o dönemlerde. Josef de Souza, Aboubakar hepsi işte Eylül'ün sonunda ve Ekim'in başında, Ekim'in 5'inde bitmişti bu sezonun yaz transfer dönemi. O dönem itibariyle işte Beşiktaş'ın Avrupa kupalarından elendiği maçları hatırlıyoruz. Konya'dan 4 yediğini hatırlıyoruz. Gençler Birliği'ne sahasında mağlup olduğunu hatırlıyoruz. Beşiktaş çok kötü gidiyordu sezon başında hatırlarsanız. O dönem ben şu açıklamayı yapmıştım. Sergen Yalçın bu kadar transfer istemek ve bu kadar hırslı olmak yerine belki de Samet Aybaba dönemi gibi uzun vadeli bir yapılanmayı düşünebilir ve 2-3 sene sonranın Beşiktaş'ını daha sağlam temellerle atabilir. Bu kadar transferi neden hedefliyor, şampiyon mu olacak ki diye demiştim ve beni çok yanılttı, çok başarılı oldu. İnanılmaz bir şekilde yaptığı tüm transferler Ghezzal, Rozier, Aboubakar ve Josef, bu dörtlü belki kare ası, yani Süper Lig'in en iyi 5 oyuncusunun 4'ü falan olabilir bu dörtlü. Olağanüstü bir performans. Bence 4'ü birden altın 11'de. Bu 4 transferin bu kadar nokta atışı tutması belki hani son dönemde yaz transfer dönemlerinde bir tek şeyi hatırlıyorum ben. 11-12 sezonu Galatasaray'ı hatırlıyorum. Muslera, Eboue, Ujfalusi, Melo, Elmander, hani bütün transferler nokta atışı olmuştu. Bu da herhalde ondan sonra o yaz transfer döneminden sonra yapılmış en doğru transfer 4. Yani gelen herkesin, Josef'in, Aboubakar'ın, Ghezzal'ın ve Rosier'in, özellikle bu dörtlünün olağanüstü nokta atışı olması Beşiktaş'ı birden işte Konya'dan 4 yiyen, Gençler Birliği'ne yenilen, Avrupa'dan elenen Beşiktaş'ı birden şampiyonluk seviyesine çıkardı ve beni de çok yanılttı. Ve ama tabii ki bunda Sergen Yalçın'ın payı çok büyük. Yani sonuçta ne olursa olsun bu 4 oyuncuyla yaz kampı yapmadı ve lig başlamıştı. Lige çok kötü girilmişti. Ondan sonra o rüzgarı 180 derece çevirip de Beşiktaş'ı şampiyonluk potasına sokması, şu anda rakiplerine puan farkı atıyor olması falan inanılmaz bir başarı. Ama Sergen Yalçın son haftalardaki açıklamaları yüzünden bu inanılmaz başarıyı konuşturtmuyor insanlara. Bir gereksiz bir antipati yaratıyor ve aslında çok büyük bir başarıyı konuşacakken ve Rize karşısındaki mükemmel futbolu konuşacakken, Gökhan Töre icadını konuşacakken Ömer Erdoğan'a yaptığı gereksiz yükseliş yüzünden başka şeyler konuşuyoruz. Bu güzellikler yerine, futbolun saha içindeki güzellikleri ve kendi başarıları yerine saha dışındaki doneleri konuşmak zorunda kalıyoruz. Burada Sergen Yalçın için şunu söyleyeyim. Herhalde şu son 10-15 yıldaki en destansı şampiyonluk yine bir Beşiktaş şampiyonluğudur ve 2015-2016 sezonundaki Şenol Güneş şampiyonluğudur. Şenol Güneş o dönemde hatırlarsanız Van Persie'leri, Nani'leri, işte Josef'leri, Josef'e 8 milyon euro bonservis vermişti Fenerbahçe. O transferleri yapan, yine şimdiki gibi 20 transferliye yakın böyle şaşalı transferler yapan Fenerbahçe'yi Şenol Güneş de geçmişti. Ve Galatasaray'ın da kadrosunda işte Podolski'ler, o zaman Selçuklar, Burak ilk devre vardı falan, 3 milyon euro, 3,5 milyon euro maaş alan oyuncular varken Galatasaray'da Beşiktaş'ın en iyi yıldızları Sosa'lar falan bile 1,5 milyon euroya oynuyordu. Oğuzhanlar, Sosa'lar. Bir tek Mario Gomez yüksek maaş alıyordu. Onun dışında herkes düşük ücretli oynuyordu. Sol bekinde İsmail Köybaşı vardı. Sağ bekinde Andreas Beck vardı. Bu kadar rakiplerinin altında görülebilecek bir kadroyla Şenol Güneş çok destansı bir şampiyonluk almıştı ve ben çok hatırlıyorum Galatasaraylısı da Fenerbahçelisi de ayakta alkışladığımızı, çok büyük övgülerle bahsettiğimizi, kendisi ben de bu şampiyonluk 15-16 şampiyonluğu hakkında birçok yazı yazmışımdır ve hala diyorum ki son yılların en destansı, en doğru şampiyonluğudur, bir de merdiven çıkabilecek. Çünkü ne oldu? 16-17 şampiyonluğunu da aldı o temel. 17-18'de namağlup Şampiyonlar Ligi başarısını da getirdi. 2 seneyi 3 seneyi bulan Avrupa Ligi'nde başarı getirdi. Lyon'la penaltılarda elenme şeyine kadar gitmişti. Gayet iyi bir futbol vardı. Yani o temeli bir kere sağlam atınca 3 sene sürüyor.
Ve bunu çok uzun süre dillendirdik. İşte herkesin övdüğü bir takımdı ve Şenol Güneş'in başarısı herkes tarafından çok büyük bir alkışla karşılandı ve hatta Şenol Güneş'e bugün milli takım kapılarını tekrar açtı. Milli takım başarısını da getirdi. Çok büyük bir sempati uyandırdı ve bu teknik direktörlük işi, kamuoyundan aldığınız algı işi zaten sempatidir olayın özünde. Eğer o sempatiyi kaybederseniz gereksiz düşmanlar yaratacaksınız. Kendinize cephe açacaksınız birçok ve insanlar sizin başarılarınızı konuşmak istemeyecek. Şimdi diyorlar ki işte Fatih Terim hangi şampiyonluğunda sempatiyle kazandı? Zaten Fatih Terim Galatasaraylılar dışında kimse sevmiyor yani Türkiye'de. Hatta başarılarını gölgelemek için her şey yapılıyor. Yani bütün başarılarına gazla alınmış başarılar diye küçümseniyor. Zaten Fenerbahçeliler ve Beşiktaşlılar kendisini hiç kabullenmiyor. Ama Şenol Güneş sadece Fenerbahçe camiası dışında Trabzonsporluların, Beşiktaşlıların ve Galatasaraylıların da özellikle Anadolu'da çok sevilen bir teknik direktör figürü oldu. Hatta Anadolu'dan bu örneği daha kolay verebiliriz. Anadolu'da işte Hikmet Karaman 3-5 galibiyet alıyor. Herkes mesela ne kadar büyük bir övgüyle bahsediyor. Çünkü işte saha içinde kalmaya çalışan, işte sempatik bir figür. Yılmaz Vural 3-5 galibiyet alsın, onu da herkes övecek, edecek. Birçok teknik direktör için bu yapılacak ama Bülent Uygun mesela 5 maç üst üste kazansın. Ben biliyorum ki basından da işte sosyal medyadan da birçok insan bunu göz ardı etmek isteyecektir. Çünkü Bülent Uygun'un başarılarını konuşmak istemeyecektir. Bülent Uygun'un geçmişten bugüne gelen açıklamalarından dolayı, yarattığı imajdan dolayı, bu bir imaj işi, sempati işi. Yarattığı antipatiden dolayı onu konuşmak istemeyeceklerdir ve bu yarattığınız antipati sonuçta kendi başarılarınıza, kendi emeklerinize zarar. Sergen Hoca'nın uzun vadede yeni bir Fatih Terim olmak o kadar da istiyor mu? Bence bunun üzerine biraz düşünmesi lazım ve Fatih Terim'e de geçmişken <laughs> Galatasaray'a geçmiş olalım. Galatasaray'da Antalyaspor galibiyetinden sonra bir Konyaspor galibiyeti daha aldı ama hiç de tatmin eden bir galibiyet değildi. Birbirinin kopyası iki maç oynandı. İki takım da işte kendi yarı alanına oldukça kapanmış, 0-0'a oynamaya çalışan ve Galatasaray'da onları açmaya çalışan bir görünümdeydi. Galatasaray'ın iki maçı da birini 77, birini 88'de attığı gollerle zor da olsa kazandığını görüyoruz. Antalya maçında da çok daha iyi ve üretken bir Galatasaray varken Konya maçındaki üretim çok daha düşüktü. Ama Konya'nın daha iyi savunma yaptığını da bu yüzden olmuş olabileceğini de söyleyelim. Galatasaray'da en gözüme çarpan şey iki bekinin ve Etebo Gedson dörtlüsünün oyun kurulumunda çok çok büyük bir problem yaşadığı ve oyun kurulumu kendi 30 metresine kapan takımları açmak için de oyun kurulumunun ve iyi top atıcıların olmazsa olmaz olduğu zaten herkesin malumu, futbolun ABC'si. Futbol için bu kadar doğal ve sıradan bir şey olan, bilinen bir durum olan bu hadisede Fatih Hoca'nın her iki maçta da en kilit açıcılarını, dar alana kapanmış takımlara karşı en iyi yaratıcılarını kullanmaması çok ilginçti.
Ya şöyle, Gedson sürekli git gel yapan bir oyuncu. İşte Etebo da fiziksel olarak düşük bir oyuncu değil. Bekler de öyle değil falan ama bu oyun zaten Antalya 30 metresinde oynuyor. Konya 30 metresinde oynuyor. Git gel yok. Zaten dar alanda oynayacaksın. O yüzden çok fazla fizik kalitenin gereksinimi yaratılan bir durum yok. Antalyaspor maçında oyuna Arda Turan girdikten sonra 10 dakika içinde, 5-10 dakika içinde 3 tane gol pozisyonu yarattı. Bir tanesi Muhammed'in direğiyle sonuçlanmıştı. Yani bu kadar da barizken ortada Arda Turan ve Feghouli'nin, yani bu Galatasaray'ın 27 kişilik kadrosunda bu tip maçlar için en ideal ikili, en iyi ikili taçıcılar Arda ve Feghouli. Fatih Hoca'nın bunları tercih etmemesi çok garipti. Ve bu maçlar gösterdi ki Belhanda'ya bay bay denmişse ve Feghouli de 4,5 milyon euroluk maaşına rağmen kazanılmayı düşünülmüyorsa, yedek kalacaksa bu Alanyaspor Fenerbahçe maçından sonra da Galatasaray'ın Salih Uçan'a olan gereksinimi çok bariz bir şekilde ortaya çıkmıştır. Gedson çok tempolu, çok fazla ikili mücadeleye giren, kazanan, çok top çalan ve çok pas kesen bir oyuncu. Gedson bir sene daha kiralanacaksa orada pis işleri yapan, temizleyen ve ondan sonra da basit oynayan, düz oynayan bir oyuncu olabilir. Gerçi Şener'e yine çok iyi bir ara topu da attı. Atmadı değil ama onu maç yani bu kadar kapalı rakibe karşı illa yapmak durumunda kalıyorsunuz. Yani Etebo'nun da Antalya maçında Ömer'e attığı öyle bir çok benzer bir pas vardı. Hani bu tip pasları atmalı zaten. Hatta ilk Antalya maçı da böyle oynanmıştı. Ligin ilk yarısındaki Antalya maçı hatırlarsınız. O maçta 0-0 bitmişti. O maçta mesela 6 numara Donk oynamıştı. Donk mesela ondan 4 tane atmıştı. O bekleri sıfıra indiren. Yani Donk, Etebo ve Gedson'un iki maçta attığı iki pasın tek maçta 4 tane atmıştı. Yani o bir şey değil. Yani Gedson'un attığı evet güzel ama Gedson bir oyun kurucu değil yani. O göz boyamamalı. Gedson oradaki pis işleri yapacak. Reboundları toplayacak. Kontra atakları kesecek. Rakibin mesela Gedson'un avantajını buradan görebiliriz. Antalya ve Konya İkisi de 2.90 dakikadan 0 pozisyon üretti. Bunda da geçiş hücumlarına hiç izin vermeyen Galatasaray orta sahasının faktörü var. Orada da Gedson ön plana çıkıyor ama Gedson bir oyun kurucu değil. Mutlaka bir oyun kurucu alınması gerekir. Yoksa bu şekilde 1-0 değil de 0-0 biten de çok maç oynamak zorunda kalır gelecek sene Galatasaray. Çünkü bu tip maçları çok oynayacaksınız. Büyük takımlar bu tip maçları özellikle kendi sahasında çok oynar. Ve o maçları açacak bir oyuncuya ihtiyacı var. Salih Uçan'ın sözleşmesi bitiyor. Beşiktaş için adı geçiyor ama Beşiktaş'ta Salih Uçan'a çok benzeyen Oğuzhan Özyakup var. Ben çok benzetiyorum her ikisini. Oğuzhan'ı kazanırsa zaten gerek kalmayacak gibi. Fenerbahçe'de eski takım ama Fenerbahçe'de zaten bir orta saha bolluğu var. Bence Galatasaray ve Trabzonspor kendisi için tıpkı Berat Özdemir transferinde olduğu gibi çekişecektir. Ve Galatasaray yönetimi yine Berat'ı Trabzonspor'a kaptırdığı gibi Salih'i de kaptırabilir. Çünkü Trabzonspor'un da Salih'e çok ihtiyacı var. Berat'la Bakasetas arasında net bir oyun kurucuya ihtiyaçları var onların da. Ben Bakasetas'ı çok beğeniyorum. Çok iyi bir şutör, skorer. Hava topu da alan, çalışkan da bir on numara. Hatta böyle 3. bölgede hem en çalışkan hem en vuruşçu bir oyuncu. Bakasetas'ın tek eksiği oyun kurucu değil Bakasetas. Berat da iyi diagonal paslar atan, uzun pasları iyi atan bir oyuncu ama o da bir kesici kurucudan daha çok. Trabzonspor'un da çok net bir oyuncu kurucuya ihtiyacı varken bu iki takım yine Berat transferinde olduğu gibi karşı karşıya gelecektir. Trabzon alırsa da hiç şaşırmam. Çünkü Galatasaray yönetiminin Mensah'ı Beşiktaş'a kaptırdığı gibi, Berat'ı Trabzonspor'a kaptırdığı gibi transfer konusundaki kabiliyetsizliği son dönemde gayet ortada. Ama Galatasaray'ın da Trabzonspor'un da net bir oyun kurucuya gelecek sezon için ihtiyaç duyduğunu burada da söylemiş olalım. Ya da Feghouli'yi futbola döndürmeye ihtiyacı var. Bir oyun kurucu olarak döndürmeye ihtiyacı var. Bunu da söylemiş olalım ve bu haftayı kapatalım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Gelecek hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.